Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Yemin Dizisi videosuyla birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like etmeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle Yemin dizisinde aşkları gerçek olan çiftimizden Narin ve Kemal aşkından yepyeni aşk dolu fotoları sizlerle paylaşıyoruz. Çiftimizin göz okşayan karelerini sizler için Instagram hesabından toparladık ve yepyeni bir video haline getirdik. Bildiğimiz gibi Narin ve Kemal çifti izleyiciler tarafından çok seviliyor. Ve biz de sizler için çiftimizden güzel görüntüleri toparladık ve yepyeni bir video hazırladık. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler.